Hepinize arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün Buse ile bir vlog çekeceğim. Bugün uzun zaman sonra Buse ile buluşacağım. Şu anda Alaybey metro durağındayım. Buse'yi bekliyorum. Öyle yani bugünkü vlogumuzda Buse'yle geçirdiğimiz bir günü gösterecek. Evet şimdi Buse da pardon. Öyle yani bugün size böyle bir günümü çekeceğim. Bu arada elimde bir poşet var. Bu poşetin içinde ne var? Buse küçük böyle bir bayağı bir sürpriz hazırladım. Şimdi bunun içinde öncelikle iki tane sivit var. Neden iki tane sivit var? Çünkü ben 2 senedir Buse, son 2 senedir Buse'ye tam 3 Aralık'ta böyle sevgililer birbirlerine sivit veriyorlar ya. Tabii biz de ikimiz bahtsız bedeviler olduğumuz için ben Buse'ye sivit verdim. Ama sonra onları geri aldım. Geçen gün de ana kutumu topluyordum. Dedim ki hani ben bunları niye geri aldım? Hani baktığında beni hatırlasın geri vereyim diye düşündüm. O yüzden bugün ona geri vereceğim bu sivitleri. Hani bakınca hatıra kalsın diye. Ondan sonra iki tane göz kalemi var. Gördüğünüz üzere gözümde göz kalemi var. Hayatımda ilk defa göz kalemi çekerek dışarıya çıktım. İşte geçen gün Buse'yle bu göz kalemi muhabbeti falan açıldı. Hani dedik ben de siyah göz kalemi arıyordum. Dedim ki hani benim şu anda gözüme sürdüğüm çok iyi. Bu arada size söyleyeyim, Emily 101. Numarası 101'miş göz kalemi, siyah göz kalemi. Öyle yani. Ondan sonra dedim bayağı çünkü çıkmıyor. Hani ben gözümden çıkarmak için gözümü resmen çizdim, çıkmıyor. Ondan sonra dedim hani alabilirsin bilmem ne. O dedi olur tamam alırım bir ara falan. Sonra annem dedi ki bende onlardan fazla var vereyim. Hem bir tane mavi bir tane de siyah göz kalemi var şu an poşetin içinde. Onları da vereceğim. Sonra dün ben kek yaptım. Kek getirdim 2 dilim. Öyle yani. İçinde bir de kek var. Ha bir de o bu poşetin içinde değil, bu telefonumun içinde bir slide hazırladım. Konuşulacaklar diye bir slide hazırladım böyle. Buraya da koyarım zaten. Öyle yani sürprizlerim bunlar. Bu sanım gelsin zaten çekelim. İşte geliyor özel harekat. Ya girl ya. Arkadaşlar görüyorsunuz Adriana Lima. Oh, maşallah maşallah. Buse Hanım'la buluştuk biz ve şimdi ona hediye
Heyecanlıyım.
Öncelikle tadına baktım, ölmedim.
Yes!
Kek güzel yani, sorun yok.
Yaşasın. Kekimiz var.
Yuppi.
Şeyde neydi onun adı kanka? Ay neresi lan? Gideceğimiz kafelerde paramız <laughs>
Ay biz bunu yesek olur.
Ondan sonra şu Allah'ın evi kalemleri, göz kalemleri.
Bence olur. Ha evet, kalemler. Allah, renge bak. Çok iyi.
Çok merak ediyorum bunu yapacağım makyajları.
Ben yapacağım ve atacağım sana.
Bunlar ne? Ben geçen gün anılarımın orayı toparladım ya. Ben bunları sana geri vermeye karar verdim ki sen de hatıra kalsın diye, giydiğin zaman kendini iyi hisset diye.
Oha! Oha, şaka yapıyorsun.
O yüzden ikisi de burada. Güzelce katladım koydum. Ve hiç yıkanmadı bunlar. Senin bana verdiğin gibi duruyorlar.
Onlar yıkamıştım, vermiştim ben de onu.
Öyle mi?
Evet.
Osman niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum, kendi kokumla sildim sürünce.
Öyle yani. Bunları sana geri vermeye karar verdim.
Oha.
Bunları premium paket olarak sana veriyorum. Buyurun.
Ay çok iyi.
Bizden çatal bıçak kaşık satarsın.
Elimde kocaman poşetle gezeceğim. Mükemmel bir deneyim.
Ya ben de yardım ederim tutarım. Evet arkadaşlar.
Birine yardım et.
Biz böyle buluştuk. Şu an metrodayız, gidiyoruz.
Kanka ben bunu buraya araya...
Koy koy koy. Şu an bu arada bir tane kafe biz keşfettik. Oraya gitmeye çalışıyoruz.
Bu gözlük de yamuk yamuk. Biz neredeyiz ki?
Öyle. Evet şu anda kafeyi bulmaya çalışıyoruz. Ama iki tane harita, navigasyon özürlüsü.
Lan uzaklaşıyoruz biz buradan. Bir dakika.
Ne?
Bulacağız.
<laughs> Ağlayacağım.
<laughs> Allah kahretsin.
İkimiz de hiç gitmedik şu anda gitmek istediğimiz kafeye ve hiçbir bilgimiz yok. Arkadaşlar Bilge Candelen'in köyüne çıktık.
Abi ben İzmir'i şehir zannediyordum. Burası neresi?
Kanka. Oğlum.
Dur bakayım, tam doğru gidiyoruz bu arada.
İyi var şükür. Arkadaşlar bizi kurtaran kurtarıcımız, mini minnak tatlı kızımız Buse Gümrüoğlu bizi getirdi. Aman tanrım. Aşırı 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 güzel. Bayağı iyi. Şimdi biz böyle oturduk Buse'yle ve şöyle bir içecek aldık. Artemis.
Artemis Latte diye geçiyor.
Aynen. Ve pembeli.
Sütü kendileri yapıyorlarmış bu arada. Fermente sütten, yani süt reçelini fermente ederek garip bir şeyler dedi kadın ama bayağı güzel.
Ama çok güzel duruyor bu arada. Merak etme. Ama pipetimiz.
Vanilyalı falanmış bu arada. Tadı da bence güzeldir.
Oo. Bence de.
Ama pipetler...
<laughs> Çok iyi. Buse Hanım ile oturduk. Ben bir tane slide hazırladım bu arada. Söyledim zaten konuşacaklarımız falan fistan diye. Şimdi şarkı muhabbeti yapıyoruz.
Bir dakika, bu ne?
Öyle yani. Ve ben içeceği çok sevdim.
Ay yok değil. Ay bulamıyorum şarkıyı.
Adını bilmiyor musun?
Kanka hatırlamıyorum işte sorunu.
Ya. Sözlerini söylesen. Aman Allah.
Oha! Onun bile detayını yapmışlar.
Şaka mı? Aman Allah'ım.
Oha! Lan!
<laughs> Abi çok iyi. Şaka mı?
Abi burayı bir kadın tasarlamış.
Bakın.
Çok iyi bu arada. Ay ben çok sevdim.
Kanka.
Evet işte abi, bir kadın tasarladı, o kadar belli ki.
Aman Allah'ım.
Ben bu tarz şeylere bayılıyorum.
Bayağı fotoğraf çekeceğiz bu seçim.
Aa, biz tuvaletten çıkmayalım abi.
Kesinlikle.
Mükemmel.
Oğlum çok sevdim.
Dur ama kanka şeyi kapatsana önce.
Oha.
Bak.
Aman.
Ama.
Yok teşekkür ederim.
Buse Hanım.
Okay, hazır mısın?
Evet.
Ortam çok iyi. Bir de bunda şarkı olsa aslında çok çok olur yani.
Bayıldım. Evet bu arada.
Ama bununla da fotoğraf çekmemiz lazım.
Kesinlikle. İp atlama. Buse Hanım burada fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Ben şeyim. İp atlama. <laughs> Güzelim kafede. İyilik dalı.
<laughs>
Güzel. Ağzına sıçayım.
Aa, ama.
Oh. Kahvemizi içip 28 saat fotoğraf çekimi yaptıktan sonra şu an bence şehir dışındayız abi.
Tabii ki. Bence de bu arada burası İzmir değil yani. İzmir gelişmiş falan diyorlar da.
Aynen öyle. Köy gibi bir yerdeyiz.
Bayağı köy yani bu.
Aynen öyle. Şimdi metroya bineceğiz ve Alsancak'a gideceğiz.
Bunu 2 dakika sonra köprü altından bize bir şey satmaya çalışan insanlar gelecekmiş gibi hissediyorum.
Gerici.
Mesela.
Şimdi kafeyi hallettik, sıra müzede. Onu da Buse Hanım götürecek.
Aynen.
Bakalım. Allah'a emanet.
Alsancak'ta onda da şimdi zaten İzban'la, aynen İzban değil mi? Doğru konuşuyorum.
Evet.
İzban'la işte gideceğiz zaten görürsünüz yani.
Aynen. Hadi bakalım.
Evet.
Merak ediyorum. Umarım kaybolmayız.
Yok ya olmaz inşallah.
Amin. Buse Hanım bildiğini söyledi.
İnşallah. Yani gittim yani daha önce ama bakalım görsel hafızamız ne kadar çalışıyor.
Hadi bakalım. <laughs> Öyle.
Biraz deneysel.
Tabii. Sen böyle aç mısın?
Ha, hayır.
Ha tamam.
Sen açmışsın. Görsel hafızam iyidir de.
İnşallah. Şimdi ben Buse Hanım'ın arkasındayım. Buse Hanım'ı takip ediyoruz. Şöyle Alsancak'a gel.
Var mı bak şeyde neydi onun?
<laughs>
Orada şeyler falan da var. Ne çekiyorum?
Evet. Allah'ım. Buse'yle bir fotoğraflar çekilmişiz.
Baba.
Ya çok güzel anlar da var da bazılarına ben yokum.
Korku.
Ben yokum.
Ay, şeyden onları da eklesene bu arada videoya.
<laughs> Tamam.
Çok istiyorum.
At onları da bana.
Tamam.
Ben buralara koyacağım. Yani direkt simsiyahım.
<laughs>
Aman Allah.
Kanka bir şey gibi Selena ile Hades gibi oldu.
<laughs> Kesinlikle. Şimdi Buse bizi işte müzeye götürüyor. Orada zaten yine çekeceğim.
Şöyle benim
Tıp tıp.
ki yani. Aa, bir etkinlik mi var orada? Baya kalabalık orası.
Aha. Bakın. Müzeye gelmiş bulunmaktayız. Ve aşırı güzel. <gasps> Şurası çok güzel.
Değil mi?
Arkadaşlar Buse'nin müthiş esprisini açıklıyorum şimdi.
Bu benim büyük büyük dedemin mezarı.
<laughs> Salak.
Buse Hanım, peki olayı anlatır mısınız neden böyle dediğinizi?
Ha şey, çünkü benim anne tarafım full Rodos göçmeniler. Göçmeniler.
<laughs> Göçmenler.
Yani çoğu anne tarafındaki çoğu kişi orada yaşıyor şu anda.
<laughs> O yüzden.
Benim de çok defa gitme fırsatım falan oldu. Bu yüzden her böyle Yunan'la alakalı bir şeyler görünce böyle şey yapıyorum. Ama bu galiba Roma'nın bu arada.
Bu da işte
Yani bu Roma'ymış kanka. Bu değil yani. Bu bizim akrabanın değil, pardon.
ha, tüh. Allah. Ye.
Neyse hani kültürler benziyor en azından, öyle düşün.
Aynen. Ne? Çok sevdim. Şuna bayıldım bu arada ya. Öleceğim. Yay.
Bu şey, dur ben bunu çekip Elif'e atacağım.
Dur. Tamam. Çok iyi bir yer bulduk ama çok iyi.
Sigaranın üstündeki o şeyler bunlar işte.
Evet. Arkadaşlar biz bir yeri patlattık. Bir yer bulduk.
Patlat. Aynen.
Allah'ım. Bayıldım.
Gel gel, diğer taraflarda daha güzel şey.
Tamam. Zaten Buse Hanım'ın dediğine göre burası eskiden tütün fabrikasıymış.
Tütün pardon, tekel fabrikası.
Ay pardon.
Ben tütün bilmiyorum, tekel fabrikası.
Tekel fabrikası.
Ne bu? Ne bu? Burasının ne olduğu bilinmiyor.
<laughs> Bilemiyoruz.
Bilmiyor Allah ben.
Tamam. Ben şuradaki bardakları çok beğendim. Bir dakika.
Bir saniye.
Güzeller. Hı?
Ben küçükken büyük annemin evinde şu taslarla oynuyordum. Bunlar antik bir şey. Bunlarla oynuyordum. Çok net hatırlıyorum. Şu tarz bir şeyle.
Ne?
Vallahi lan oynuyordum. Aa,
Allah'ım.
çok iyi.
Oo. Aşırı güzel. Aman Allah.
İnternetimi açtım. Belki birisi yazmıştır diye kimse yazmamış biliyor musun?
Ah be.
Allah kahretsin. Nasıl bir yalnızlık?
Çok güzel.
Bak burası daha. Aynen.
Aşırı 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 güzel bir yer keşfettim. Ve şuranın güzelliğine bakar mısınız? Aman Allah. Çok çok güzel. Bakın burada silahlar falan var. Oy.
Biz burada Elif'le hangisi daha iyidir diye tartışıyorduk.
<laughs> Allah. Hayır. Of, yay sandım. Öf, çok heveslenmiştim. 5 Temmuz 2024 kaybol. Heh. Arkadaşlar kayboluyorduk. <laughs> Backrooms'a düştük.
Bir an Backrooms'a düşüyor zaten, şakası söylüyorum. Hiçbir yerde insan da yok. Aynı yere dönüp dolaşıyoruz falan. Hadi nereyi çekiyoruz bu?
Heh, şükür. Ay. Şükür bulduk Allah'a bir. Ya vallahi kayboluyorduk. Bir de çekeyim dedim. Burası da daha çok böyle resimlerin, tabloların olduğu bir kısım. Bir kısım. Evet.
Çok iyi.
Bayağı güzelmiş. Çerçevesi de harika.
Değil mi?
Çok sevdim.
Çekiyor musun?
Evet. Oha. Buse Hanım şimdi bizi <laughs> Karşıyaka'ya götürmeye çalışıyor.
Karşıyaka'ya değil, şeye götürmek istiyorum. Akşam bizi vapur iskelesine götürüyor.
Ya aynen doğru. Bu iskelesine binip Karşıyaka'ya gideceğiz. Tabii önce iskeleyi bulmamız lazım.
Aynen götürüyorum. 8 dakika kaldı bu arada soruyor.
<sighs> Yay. İkimiz de sabah hiçbir şey yiyip içmedik. Sadece kahve içtik kafede. O kadar. Of. Setin içinden geçtik ama Allah bilir neyin setiydi. Bir de
Oba, Porsche'un önünden.
<laughs> anca önünden geçeriz zaten. Öyle.
Abi beni ez.
Abi üstünden geç. Oha. Göl.
Ya müdür saçım başım.
Şimdi vapura bindik. Gidiyoruz Karşıyaka'ya. Öyle. Çok açız.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Sadece kahveyle duruyorum.
Kesinlikle tansiyonumuz düşüyor.
Yani.
Çok aç. Öyle. Allah'a şükür bildiğimiz yere geldik. Karşıyaka'ya geldik.
Kaybolmadan.
Aynen öyle. Şimdi fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Kağıt fotoğraf. Umarım çektireceğiz.
Biliyor musun ya?
Umarım. Evet, fotoğraf çektirdik. Böyle oldu. Çok iyi oldu.
Bir bu eksik.
Aynen öyle. Benim orada panoda olduğu için ben panodakileri kaldırıp saklayıp şimdi yenilerini oraya koyacağım. Öyle yani. Yeni panomun ilk fotoğrafı. Öyle. Şimdi açlıktan bayılmamak adına yemek yemeye gidiyoruz.
Değil mi?
Ne?
Vallahi soslu mu?
Yok. Biz döner aldık. Açlıktan ölüyoruz.
Allah.
Oturduk bir yere yemek yiyeceğiz. Tansiyon düştü, ben kapatalım. Evet, şimdi biz dönerleri yedikten sonra dondurma da yedik. Suyumuzu da içtik.
Oraları çekemedik. Biraz öldük de.
Aynen. Kesinlikle. Sonra okula geldik. Burada birazcık bir video falan çektik. Şimdi de artık kapanışı yapıyoruz. Ayrılıyoruz maalesef. Bu sanırım bugüne 10 üzerinden kaç puan?
Kesinlikle 10 üzerinden 10 bu arada mükemmel bir gündü.
Bence de. Katılıyorum.
Kesinlikle çok iyiydi.
Brandon.
<laughs> Geberiyorum.
<laughs> Yorulduk. Öyle yani.
Ben ölüyorum bu arada.
<laughs> Ben de gebereceğiz.
Bacaklarım çok kötü. Eve nasıl gideceğim bilmiyorum.
Neyse.
Olsun.
Ne diyecektim? Ha.
Ne çektim?
Bizim bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Ben bir de kapanış yapamıyorum.
Tamam. Ben artık Buse'mle ayrılıyorum. Size de videoyu kapatıyorum.
Annem arıyor. Aha.
Allah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.